Bu videoda iki çemberi bir yay ile çapraz içbükey olarak birleştireceğim. Birleştireceğim yayın yarıçapı R yetmiş. Çemberlerin yarıçapları ise üzerinde yazıyor. R bir otuz beş, R iki yirmi. Birleştireceğim yayın merkez noktasını bulacağım. Pergeli alıyorum. R artı R bir kadar açıyorum. Yani yetmiş artı otuz beş yüz beş olacak. Pergelin ucunu çemberin merkez noktasına batırıyorum. Burada bir yay çiziyorum. Şimdi pergeli R eksi R iki kadar açıyorum. Yani yetmiş eksi yirmi elli olacak. Pergelin ucunu buradaki merkez noktasına batırıyorum. Sonra az önceki yayı kesen bir yay çiziyorum. Yayın merkez noktasını buldum. Şimdi çemberlerdeki teğet noktalarını bulacağım. Cetvel yardımıyla M ve O bir noktasını düz bir çizgiyle birleştiriyorum. Birinci teğet noktasını buldum. Şimdi bu çemberdeki teğet noktasını bulacağım. Bunun için cetvel ile M ve O iki noktasından geçen ve çemberi karşı noktada kesen düz bir çizgiyi çiziyorum. Yayın merkez noktası ve teğet noktaları hazır. Şimdi kolaylıkla yayı çizebilirim. Pergeli alıyorum. Pergel açıklığı R yetmiş kadar olacak ya da M'den T ikiye kadar ya da M'den T bire kadar açabilirsiniz. Pergelin ucunu M noktasına batırıyorum ve T iki ile T biri yay ile birleştiriyorum. Çember çizgilerinin bir kısmını kalınlaştırıyorum. Çizim tamamlandı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.